Yer evinde fırın yapmaya gidiyor.
Benim peşime dur.
Fırın, fırın yapıyorlar da.
Ekmek pişirmeye gidiyorum.
Nereye gidiyorsun nereye?
Fırında ekmeğe değil. Yenge.
Yenge hayır, böyle böyle ev televizyon hayır.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Yolculuk nereye?
Fırın tamında ekmek pişireceğim. Ekmek pişirmeye gidiyorum. Fırında ekmeğe değil. Yenge. Ekmek piş.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Yolculuk nereye?
Fırın tamında ekmek pişireceğim.
Böyle yola yukarı devam ederek evi zaten orada.
Abi da yeni başladı ya.
Her Latif abi.
Falan yok mu? Davul zurna falan.
Var da.